Herkese selamlar arkadaşlar. Oyungezer Online'dasınız. Ben Sinan Akkol. Shadowrun Returns Kickstarter'ın verdiği ilk büyük meyvelerden biri. Oldukça sevilen ama zamanla unutulan Shadowrun evrenine güzel bir geri dönüş yapıyoruz bu oyunla. Hemen kaldığım yerden size biraz göstermek istiyorum. Evet, bu sefer kilitlenmedi Hafız. Metin ağırlıklı bir oyun Shadowrun. Biraz aslında Shadowrun'ın evreninden bahsedeyim ben size. Bilmeyenler olabilir. Çok ilginç bir evreni var Shadowrun'ın. 1989'da ilk masaüstü FRP olarak ortaya çıkıyor Shadowrun. Ve geçtiği evren içindeki terimler ve oyun kuralları olarak inanılmaz tanıdığınız birçok şeye ilham verdiğini göreceksiniz. Şimdi tanıtımı size anlatırken bir yandan nelere ilham kaynağı olduğunu duyunca çok şaşıracaksınız. Hem cyberpunk hem de fantazi öğelerini içeriyor Shadowrun. 2011 yılında bir şey oluyor dünyada ve The Awakening, yani uyanış diye bir olay gerçekleşiyor ve gençlerin büyük bir kısmı goblinlere, orklara, trollere dönüşüyor. Yeni doğanlar arasında, yeni bebekler arasında elfler, dwarflar ortaya çıkıyor ve büyü ortaya çıkıyor. Daha doğrusu büyü geri dönüyor dünyaya ve dünyanın çehresini tamamen değiştiriyor bu. Tabii 2011'de geçmiyor oyun. 2050'de başlayan oyun 1989'da 2050'deydi. Şimdi 2075'e kadar ilerlemiş durumdayız. Bu 2011'de tabii sadece insanlar değil, birçok mitolojik yaratıklar da geliyor büyünün ortaya çıkmasıyla. Mesela özellikle ejderhalar. Ejderhalar hem çok zeki hem de bir önceki uyanıştan kalan mallarını, mülklerini getirdikleri için insan formuna girerek çok büyük mega şirketlerin başında dünyayı yönetmeye başlıyorlar. Falan filan. Oyunda mesela, neyse biraz ilerleyelim. Biraz da oyunu anlatayım size. Oyun FRP'den ziyade sanki eski Amiga Action RPG'lerini anımsattı bana. Savaş sırasında sıra tabanlıya geçiyor. Şu andaki görevimizi biraz anlatayım size. Şu ablamızın ismi Coyote. Onun uyuşturucuya, uyuşturucu da değil aslında, başkalarının rüyalarını yaşayıp beyni ne insanın şey yapan, körelten Better Than Life çiplerine alışmış kuzenini kurtarmamız gerekiyor. Şu abla Coyote. Bu Coyote'nin kız arkadaşı. Biz de Blazer diye bir Shadowrunner'ız. Shadowrun bu karmaşık dünyada şirketlerin veya kişilerin kendileriyle ilişkilenmesini istemedikleri Görevler anlamına geliyor. Shadowrunner'da bu görevleri yerine getiren kişiler ki biz oluyoruz. Ben şu anda çok karma bir karakter yaptım. Ne olduğum belli değil. Aslında melee, yakın dövüşçü olarak tasarlamıştım ama olamayacağım galiba. Çünkü çok oyunun ilginç yanlarını denemek istiyorum. Evet, burada göreve geldik. Bu yan bir görev şu anda. Thanks for meeting us, Blazer. Bizimle gelmeye karar verdiğin için teşekkür ederim diyor. Null sweat, don't sweat gibi bir şey. Terlemene gerek yok. Önemli değil. Bir yardıma ihtiyacın olacağını zannediyordum. Bundan sonrasını tek tek çevirmem mümkün değil. <laughs> Bayağı uzun sürecek. Ama şunu söyleyebilirim. Planescape Torment'e yakın derecede güzel yazılmış metinler. Oyunun en büyük güzelliklerinden birisi zaten bu metinler ve yarattığı hikaye. Yani karakterlerin altı çok kolayca doluyor bu hikayeyi takip ederken. Evet, ilk ve ikinci görevimiz geldi. Gino'yu kurtaracağız. Coyote ve Paco hayatta kalmalı. Şimdi böyle kamerayı sağa sola oynatamıyoruz. Çok güzel el çizimi grafikleri var oyunun ve Unity motoruyla yapılmış. Unity oldukça verimli bir motor. Şu kapıdaki vatandaşla hemen gidip bir konuşalım. Sol tuşa basarak aslında her yere gidemiyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi karelere ayrılmış durumda oyun alanı. Bu arkadaşla bir konuşalım. Ama önce şu karakterimi göstereyim size. Bu benim karakter. Paco ve Blazer olmak üzere diğer karakterlerimiz de var. Oyunda level up sistemi yok. Belli şeyler yaptıkça karma kazanıyorsunuz. İlla iyi şeyler yapmanıza da gerek yok. Sizi ilerletecek bir şey yaptığınızda bu karma puanlarını kazanıyorsunuz. Burada 6 parçaya bölünmüş özellikleriniz var. Vücut gücünüz, hız bütün silahları etkiliyor. Efendime söyleyeyim güç, zeka, zihin gücü ve karizma. Karizma niye çıkmadı? Ha, karizma. Karizma mesela yaratık summon etmenizi sağlıyor bazı yerlerde. Willpower şaman şeyler için, büyücüler için gerekli. Spellcasting ki o yok bende. Ben daha çok hackerlığa yöneldim. Decking bu sırtındaki Matrix'e, evet oyunda Matrix var. 1989'dan bahsediyorum, oyunun çıkış tarihi. Matrix'e girip bazı şeyleri hacklemenizi sağlayan şu deckleri kullanmanızı sağlıyor. Artı Matrix içinde kullanabileceğiniz güçleriniz farklı. Onları da bu ESP kontrolle kullanıyorsunuz. Artı oyunda Cyberware denilen yapay kollar ve BioWare denilen, BioWare evet bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Biyolojik eklentiler var. Vücuda eklenebilecek.
Efendim böyle gidiyor. Ben daha çok tüfek kullanan, çünkü bir elfim ben. Evet, Cyberpunk dünyada geçen bir elf ve ranged takılıyorum. Bu tepedeki ana gücünüzü 4'e getirmeyince şu altlardakileri 4'e 5'e getiremiyorsunuz. Ve bayağı karma gidiyor. Mesela bunu 4'te çıkartmak için 4, 5'e çıkartmak için 5 karma harcamanız gerekiyor. Şimdilik ben hiçbir şey harcamıyorum. Sonra geri almak isterim belki diye. Burada abimiz hafif bodyguard ama ork bir bodyguard. Bu arkadaş BTL için çalışıyor burada. Ama İngilizceniz yoksa Shadowrun Returns'ten uzak durun derim. Oyunun en büyük zevki bu şeylerde, diyaloglarda ve hikayesinde. Çok güzel yazılmış hikayesi. Çok büyük böyle epik bir yere varacak mı bilmiyorum. Ben hayatımda bir tane Shadowrun romanı okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra koptum. Ama bunun da hikayesi çok güzel gidiyor. Niye? 1989'da Shadowrun masaüstü oyununu icat eden arkadaş... Ana yanlış şeyler seçtik. Ben daha önce buradan elimi kolumu sallaya sallaya girmiştim. İyi dalıyorum. Ha, sadece farklı bir şeye sebep oldu. Ama bu abi inşallah kalkmayacaktır. Kapıyı açtık. Evet, 1989'da ne diyorduk? Masaüstü Shadowrun'ı icat eden abi Microsoft'tan satın aldı Shadowrun'ın haklarını. En son Shadowrun mıydı? Shadowrunner diye mi ne bir oyun çıkmıştı 360'a. Multiplayer online ne akla hizmetse pek bir şeye benzemiyordu. Ama ondan önce mesela Super NES'e falan çıkan Shadowrun oyunlarının ruhani devamı bu. Araştırırsanız 1993-94'te çıkan Mega Drive ve Super NES'e çıkan Shadowrunner'ları, Run'ları bu direkt olarak görsel olarak da aynı. Artı oyunu Kickstarter'dan alanlara o iki oyunun hikayesini bağlayan ekstra bir senaryo da gelecek. Random konuşuyoruz şu anda arkadaşla. Niye? Bir şey çıkmadı herhalde. Daha sonra bu Kickstarter'dan destekleyenlere hediye edilen şey, senaryo parayla DLC olarak satışa çıkacak. Artı oyunla birlikte gelen bir map editör var. Editör sayesinde çıkacak bir sürü senaryo olacaktır. Bu senaryoda mesela oyun içine yüklü 4-5 senaryodan biri Sucker Punch him in his blind eye. Şimdi bu arkadaşın bir gözü kör. Bu bilgiyi az önce konuştuğumuz kadından aldık.
Burada 3 seçenek var. Kişi başı 50 nuyen vererek içeri girebiliyoruz. Kör gözüne çaktırmadan böyle kancıkça bir yumruk atabiliyorsunuz veya karizmayı kullanarak 4 olduğu için içeri girip bir bakacağız sadece. Çıkarken eğer bir şey aldıysak 200 nuyen verelim, 50 de sana kalsın gibi bir şey var. Daha önce bunu seçmiştim. Kabul etmişti ama Sucker Punch yaparsam yer mi merak ediyorum. Ana ayakta uyudu. Eyvah, çatışma başladı. Evet, burada oyun sıra tabanlıya dönüyor. Dikkat edeceğiniz üzere biraz XCOM'a benziyor. Şunların arkasında yarım kalkanlar falan var. XCOM'dan hafif çakozlamışlar sanki arkadaşlar. Bu abiyi ben ateş ederek indireyim. Şimdi çok basit aslında oynanış. Burada 3 tane silah var. Tabancası var, tüfeği var, yumrukları var. Artı şurada özelliklerinizi geliştirdikçe çıkacak çeşitli ateş etme seçenekleri var. Şu anda bu ablada yok mesela ama o uyuduğu için direkt 24'ü çaktı ama uyanmadın. Action point'inizi ya iki ateş etmeye ya da bir kere şey yapmaya ayırabiliyorsunuz böyle. Aa, ateş edip hemen kapıyı kapattınız, olmaz ki. Ben burada end dersem çıkıp çakacaksınız kafama. Abla. Benim abla ölürse direkt şey oluyor zaten. Game over oluyor. Dikkat etmek lazım o yüzden. Oynanış biraz ağır. Aa, line of sight yok. Hemen şuraya uçalım. Makinalı tüfek olduğu için daha fazla vurduk. Shotgun'la bitirebilir miyiz? Bitiremedik. Eyvah, şimdi çakacak abi bizi. Ben kapıyı kapatmak istesem. Ha, bir atışım daha var. Belki indiririm ya. Ah, az kaldı. Critical'da vurduk. Allah. Şu benim robotu şu an takip et modunda ateş et moduna alalım. Ama şimdi evet, robotu harekete geçirdik. Doberman drone. İndir. Güzel. Drone iyi çakıyor. Abla sen hemen sağlığını yut. Healed. Güzel.
Pakocuğum sen şöyle gel. Şuradan çak bu arkadaşa. Bir kere mi vurabildin ya? Tüh. Ah, yanlış yaptım. Evet, line of sight blocked. Sen şöyle gel ablacığım. Zaten çok az sağlığın kaldı. Bak, yapay zeka. Bugün bir patch geldi oyuna. Bayağı yapay zeka iyileşmiş herhalde. %59. O zaman o vurma oranını biraz artıralım. Evet. Şimdi kim ne durumda bilmiyorum. Notebook'u oku. Diyor ki buraya gelen müşterilerin listesinden oluşan bu kitap ilk bakışta gözüktüğü gibi basit bir liste değil. Bağlantıları güçlü olan başka müşterilerle ilgili çok özel bilgiler de var içinde. Bu laboratuvarın arkasındaki Syndicate, Sendika, Syndicate ismi de tanıdık geliyordur bir an bir yerden. Bazı kişileri buraya özellikle yönlendiriyordur ki özel bazı uyuşturucunun etkisi altındayken bazı bilgileri çalabilsinler. Bu kitap birilerine bayağı değerli bir şekilde satılabilir diyor. Hop cebe Indira Gandhi. Şimdi ablacığım senin sağlık durumun nedir? Hit point kaç üstünden 29? Bunu söylemiyorsun bana. Çok ayıp ediyorsun. Armor 2. Spend karma diyorum. Şu body'yi biraz geliştirmezsek cızlığa çekeceğiz. A. Bunu aldık. Makinalı tüfek tamam. Dodge tamam. Unarmed'a gerek yok. Throwing'e gerek yok. 2'ye alabileceğim çok bir şey yok. Drone'a bir armor. Niye alamıyorum? Karmam mı yetmiyor? Bunu mu almak lazım illaki? Hadi, hadi bakalım. Harcadık. Gidiyoruz arkadaşlar. Diğer karakterler dövüş dışında değilseniz yönetmiyorsunuz. Onlar direkt sizi takip ediyor. Şimdi buradaki dövüş oldukça zorlu olacak.
Oyunun atmosferi çok iyi. Küçük detaylar çok iyi. Bu arada oyun ilk etapta 400 bin dolara yapılma gibi bir düşünceyle başlamışlardı ama Kickstarter'ı 1 milyon 800 bin dolarla kapattı abiler ve bu kadar yüksek bir şeye kapatınca oyunun editörünü de oyunun içine eklediler ve 1,5 milyon doları geçersek demişlerdi ki Super NES ve Mega Drive'a çıkan Shadowrun'ın hikayelerini bağlayan bir senaryo da çıkartacağız. Muhtemelen o senaryo Kickstarter'dan destek vermiş olanlara gitmiştir. Ben de şu anda bu Dead Man's Switch adlı senaryo var. Aslında ben senaryoyu da biraz anlatayım size. Bu ablanın bir arkadaşı öldü. Bir seri katil tarafından öldürüldü. Neden ve niçin öldürüldüğünü araştırıyor. Öldükten sonra buna bir mesaj gönderdi çünkü eğer benim niye öldürüldüğümü bulursam bütün servetim senindir diye. Bu da araştırıyor ama servet çok tırt bir şey çıkacak diye korkuyorum. Evet, uyuşturucunun imal edildiği yere girdik. BTL Security. Yakuza var burada bir tane. Şu abimiz Yakuza ve Decker, hacker anlamında. 89'da olduğu için henüz hack kelimesi sadece Neuromancer kitabında vardı zannediyorum o zamandan. Bu abi Decker ve şu abiler BTL adlı çipe bağımlı olduğu için onları yönetebiliyor. Bu abi de abla da Coyote diyor ki içeride Cino da var. Sakın ola ki sivil ölümü olmasın. Ondan sonra ben ne yapalım, eğer ölürlerse ölürler dedim. O da hayır, benim Shadowrun'ım run'ı bu. My run, my rules. Benim run, görevim, benim kurallarım. Paco diyor ki benim yanımda sersemletici el bombası var. Eğer çatışma arasında kalırlarsa onu kullanırız. Ve çatışma başlıyor. Direkt Decker'a dalmak lazım çünkü bu oh diyen sivilleri salacak üstümüze. Evet, sağlığımız kendiliğinden iyileşmiş. Dober koş. Buradan %35 vurursun. Şuraya gidelim. Hacker'ı indirmemiz lazım yoksa bütün bu sivillerle uğraşmamız gerekecek. Hemen şuraya siper alalım.
%16. Paco soldan soldan koşturarak hemen hacker'a gidiyoruz. Gördüğünüz gibi FRP'den çok XCOM tarzı bir strateji oynanışı var oyunun. Aa, bu abla ölüyor. Buna sağlık saat drone'u yönetemiyor galiba. Of, ıska. Drone'u yönetebilmek için ablanın şeyi bırakması lazım. Kontrolü bırakması lazım. Ben burada daha önce bir kere ölmüştüm. Yine ölürüm diye tahmin ediyorum. Ne oldu? Oradan bir böcük çıktı. Wounded 18 sağlıkla. Vurabiliyor muyuz? Hayır. Abla senin hemen hemen bir zahmet. Advanced Medkit'le her şeyinle iyileş. Var mı el bombası falan? Vallahi var. Ama atamıyor. Iska. Şurada bir şey çıkıyor ama muhtemelen gelişmiş, şu ikonlara dikkat edin etrafta çıkan. Oh güzel. %61. Paco sende çocuğum her şey. Dibine kadar gireceğiz ve bir sonraki turn'de hayatta kalırsak eyvah eyvah. Decker'ı indiririz oradan. Robotuma tekme atmayın. Şimdi abicim. Şu ne? Ha, program çıktı. Güzel. Ama şey bitti. APC bitti. Of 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 of. Öldün. Yes. Sivilleri kurtardık. Bundan sonra sıra sizde dostlar. Buradaki security'yi, güvenliği indirirsek güzel ıskaladı. Aha, bir şeyler, birileri geliyor. Huu, büyücü de çıktı oradan. Aha, Matrix'e girdik. BTL Override. Bir işe yarayacak mı Matrix'e girmemiz burada?
Matrix'i ilk defa görüyorum ben de. Onlar ne? İnşallah ölmüyorumdur. Bu ne? Shield. Bu abilerle kapışmadan şu BTL override'ı yapabilir miyim? Sanırım yapamayacağım. Ben bir shield çaksam kendime. Evet. IP damage. Matrix'ten çıktık sadece. Bu ne? Ha, BTL'leri kapattık hemen. BTL'leri kapatınca herkesin uykuya daldığını görüyoruz. Ve artık şeylerle, sivillerle ilgili bir derdimiz yok. Şu Yakuza mage'leri vesaireleri indirebilirsek işimiz kolay. Tamam. Abi, abla sen ölmeden hemen iyileştirelim seni. Ha, bizimki Matrix'te, şu ana karakterim benim Blazer. Matrix'te olduğu için şimdi Matrix'e girecek o ona geldiğinde. O şaman girdi oradan, bir şey summon etti, dalıyor. Hello. Gelme gelme gelme. Şamanı indirmek lazım. Evet. BTL Override'a ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Hah. Bir daha vur. Herkesle aynı işi yapmış olduk galiba. Evet. Oradan da hackleyebiliyormuşuz. Buradan da hackleyebiliyormuşuz. Artık savaşa girelim lütfen. Aa!
Mermimiz bitti. Yapma. Hemen buraya saklanalım. Ablacığım Matrix'ten çık sen. Ne uğraştın orada ya? Güzel. Şaman da alıyor. Şaman da almadan şey yapalım. Allah'ım sen ne yapıyorsun? Ah neyse, 4 damage bir şey değil ya. Ablacığım çık Matrix'ten. Çık, gözünü seveyim çık. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Matrix'te bayağı hareket edebiliyoruz. Ama girdiğimiz noktadan çıkabiliyoruz anca. Çıkınca ateş edebileceğim mi? Güzel. Kritiği çaktık. Aha. Büyücüye işe yaramadı. Hadi öl ya. Burası temiz. Ah. Reload. Ah. Şu şamanı almamız lazım arkadaşlar. Bir şey yapıyorsun. Drone çok gerekli değilmiş çünkü drone'u yönetebilmesi için. Evet, şaman öldü. Şunun da gitmesi lazım artık. Evet, burayı temizledik sayılır. Of, çok güzel vuruyorum ya. Bir ballılık seziyorum bugün. Dün çok pis oymuşlardı beni burada. Evet. Şamanın summon ettiği arkadaşımız gitti. Güzel. Yine mi line of sight yok? Orada arkasına sığınabileceğim bir şey de yok ama gidiyorum. Güzel. Herkesi temizledik. Evet. Bak Coyote'nin, Coyote çakal demek bu arada.
Kuzeni Cino'yu kurtardık böylece. Evet, bu noktada bayağı bir diyalog girecektir işin içine diye bekliyorum. Kim geliyor? Ha, diğer BTL kullanıcıları geliyor. Shadowrun özellikle eski moda FRP'leri sevenler için çok ideal. Sadece şeyi bilin. İşin FRP kısmı çok light, çok şey yani hafif hazırlanmış ama stratejik savaş kısmı olsun, diyalogları olsun, bu çok tatlı 2D grafikleri olsun, kesinlikle parayı hak edecek bir oyun. Kickstarter'ı iyi ki keşfetti bu oyun yapımcıları. Gerçekten çok benim özellikle hoşuma gidecek oyunlar geliyor. Shadowrun Returns'de çok güzel bir başlangıç oldu. Oyunu şu anda Steam'den alabilirsiniz 15 dolara. Ve bunun akabinde Steamworks'ten gelecek bir sürü mod da olacaktır. Kesinlikle bu tür oyunlardan hoşlanıyorsanız durmayın, alın derim. Gözlerinizden öperim. Ben Sinan Akkol. Görüşürüz.